Hepinize selam dostlarım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Bugün ETS'de Yunanistan haritasının 3. bölümündeyiz ve bugün çok efsane bir araçla karşınıza geldim. Temsa otobüsümüz var ama Adana Demirspor kaplamalı ki çok büyük bir fanatik olduğum için, yani takıma karşı. O yüzden modu yükledim. Kaplamasını zaten direkt hazır olarak geldi. Bunu ilerleyen oyun oynarken bunu konuşup göreceğiz. Size başlamadan önce şöyle aracı bir gezdirmek istiyorum. Gerçekten de güzel bir araç çıkarmışlar.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
HVT grubunun yapmış olduğu bir araç olması lazım diye tahmin ediyorum. Ki öyleydi zaten. HVT grubun yapmış olduğu bir araç. Şöyle biraz da geri geleyim. Araçta ufak tefek sıkıntılarımız var.
Olur olur, yeriz yeriz.
Onlara da birazdan detaylı şekilde hepsini söyleyeceğim zaten. Bugünkü rotamız şurada küçük bir ada vardı. Bu adayı şu an gideceğiz. Hanya'dan başlayıp Kandiye'ye doğru gideceğiz. Bir kamp yolculuğumuz var. 211 kilometreymiş. Gidebildiğimiz yere gideceğiz. Tek seferde bitirmeyi düşünüyorum. Şöyle içine doğru da geçirelim. Şu koltuk arkasındaki tabletler ışık diyeyim. Yani araç ışıklarını açtığımız zaman onlar da çalışıyor. Haberiniz olsun.
Senden razı olsun. Mert adammışsın.
Buraya karekod veya multi ne diyorlardı ona? Multi ekran mıydı? Öyle bir şey sanki, yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde şey yapıyorlar. Şöyle hemen içine de geçelim. Ses duyalım. Gayet güzel. Hemen saatimizi ayarlayalım. Yola çıkalım. Trafiği de açalım. En son çünkü kapatmıştım. İki yapsak yeterli diye düşünüyorum. Şöyle yavaştan çıkalım. Bir saniye direksiyon ayarlamasını da yapalım hemen.
Şöyle sağdan yavaştan çıkalım. Ama gerçekten de aracın iç mekanı böyle bir deplasman havası falan vermiyor mu? Böyle paldır küldür şöyle bir deplasmana gitme isteği. Ya şöyle söyleyeyim, yani ben koyu bir şekilde Demirspor taraftarı olduğum için aslında bir nebze bu takım otobüsünü yapmak istedim. Ama nereden döneceğim ben? Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani aslında sıkıntıdan ziyade aracı indirdiğiniz zaman normal araç kaplamaları, yani firma kaplamaları geliyor. Takım kaplaması olarak 3 tane takımın kaplaması var. Demirspor'un, Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ı olmak üzere 3 tane takımın kaplaması var oyunda. Eğer bu seriyi beğenirseniz, yorumlarda da belirtirseniz hemen ikinci videoyu da yine farklı bir adada ikinci videoyu da istediğiniz takım otobüsüyle yapalım. Ya Galatasaray ya da Beşiktaş'la, ikisinden biriyle yapmamız lazım.
Tabii efendim.
Diferansiyel kilidi açık diyor. Dönmüyor. Yavaşlayın, deneyin. Açmam mı lazım, kapatmam mı lazım? Bir şeyler yaptım ama ne yaptığımı ben de pek bilmiyorum. Otobüste hata olarak şöyle hatalar var. Takım kaplaması yaptığınız zaman otobüste kapıları açmıyor. Niye yapıyor bunu bilmiyoruz ama ya belki dış kaplamasından dolayı bir şey çakışıyor olabilir. Bunu HVT gruptan bilgi almamız lazım. Neden yapılmadığına dair. İkinci bir sıkıntı, gösterge panelinde şu an görüyorsanız bagaj kapağını açık bir şekilde gösteriyor. Aslında kapılar kapalı, ne kadar kapatma tuşuna da bassam aynı. O da bir hata kodu olabilir. Tam bilmiyorum onun da sebebini.
Onun haricinde pek bir eksi yok. Şöyle bir de şey var. Retarder sesi. Oğlum ben sabahtan beri başka bir tuşa mı basıyorum acaba? Retarder çektiğiniz zaman aracı yavaşlatıyor ama ses olarak çok ince bir ses geliyor. Yani böyle belli belirsiz bir ses geliyor şeyinden, retarderden. Ya artık bir sal beni. Kaza yaparsak da yaparız ya. Arkadaş kaç defa basacağım ben bu V'yi? V tuşunu sabahtan beri V tuşunu zorluyorum artık. Ha, şöyle göstereyim. Hani yavaşlatıyor ama herhangi bir şekilde şeyi çıkartmıyor. Ama onun haricinde çok güzel yapmışlar bence. Öyle gidiyorum. Yalnız benim bildiğim normalde takım otobüsünün önünde ve arkasında eskort araç olmaz mı? Bende niye yok? Sayın Dışişleri Bakanımız, buna bir çözüm bulabilir misiniz lütfen? Rica ediyorum sizden. Bana da bir eskort tahsis edin lütfen. Benim bir ne eksiğim var? Yani Demirspor'uz diye. Neden bu ayrımcılık? Neden bu ayrımcılık? Lütfen. Ayıp oluyor. Eskort araçlar olsaydı bir önümüzü bir arkamızı bir bir diye çalsaydı. Aslında kodlamayla da yapılabilir bu. Yapılamaz bir şey değil ama kimse uğraşmak istemiyor bence. Ya da uğraşmaktan ziyade zaten kodlama işi çok zor bir iş olduğu için genelde zaten o yüzden böyle sağlam bir mod çıktığı zaman genelde hep ücretli çıkıyor. Çünkü mod yap, yani en baştan bir araç kodlamak sandığınız kadar da kolay bir şey değil bence ya. Çok zor çünkü birkaç arkadaşımı yaparken görmüştüm. Gerçekten de yani bir modu çıkarmak için günlerini harcıyorlar yani. Lan şu kasım olayını bir türlü çözemedim ben ya. Şehir merkezindeyken çok kasıyor bir niyesi.
Makasa girdim. Elhamdülillah, çok şükür ya Rabbi.
Çok şükür yarabbim.
Lan gidiyorum. Lan durma lan.
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Ulan ilk defa kazasız bir video çekecektik. Hayatta bir ilki başaracaktık. Onu da yaptırmadınız ya. Helal olsun. Yazık oldu ya. Allah için şu CTRL V mi nedir? Ulan daha ne kadar yavaşlayayım. Durdum işte. Allah'a bir sıkıntı var. Çözemedim. Şöyle bir şey. Seni artık saldım ben. Sen git artık. Yeter, yeter. Vallahi yeter, git. Şöyle bir şey yapılabilir bence. Tahminimce. Yani fikir olarak söylüyorum. Eğer bu videoyu destekleyip, yani yorum beğenip yorumlarda destek olursanız, ben de Demirspor'un başkanıyla görüşüp şu şekilde bir şey diyeceğim. Biz takım otobüsünü ETS2'de ETS2'ye uyarladık birebir aynısını. Ve takım otobüsü Yunanistan haritasında gezdik. Yani gerçekçi bir şekilde Yunanistan haritasında gezdik. Ben de bir simmasterTR YouTube kanalı olarak otobüsünüzle bir gün geçirmeyi istiyorum diye bir video çıkartmak istiyorum deyip başkanla konuşmak istiyorum. Ama bunu yorumlarda bana destek vermeniz ve videoyu beğenmeniz lazım bunun için. Eğer istediğimiz bir kitleye ulaşabilirsek bu şekilde Demirspor'un başkanıyla görüşüp bu otobüsü gerçek hayatta kullanacağız.
Yeter lan yeter! Yeter!
Gene gittim vurdum. Kamyoncu abi çok özür diliyorum ama kusura bakma. Giden gidiyor, boş verin. <laughs> Abi sen de birazcık ya. Bas şu gazı, tamam yani arkanda ağır yük taşıyor olabilirsin ama az bir gaza bassan bizim için de iyi olmaz mı be? Ben seni geçmezsem kanser olurum biliyor musun? Bir şekilde seni geçmem lazım. Peki arkadaşlar şunu söylüyorum size. Koyu bir taraftar grubu olarak siz de böyle kendi takım otobüsünüzü sürmek ister misiniz?
Olur. Salonu da balkona katak mı lan he? Daha ferah olur.
Evet. Yorum bekliyorum. Bakın yolun ortasında durdum. Yorum bekliyorum. Hazır yorum yaparken bir beğenip bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra da sağda sağ alt köşede zilleri de açabilirsiniz lütfen. Bak sizin için aracı durdurdum. Yani siz de kendi takım otobüsünüzü sürmek ister misiniz? Şahsen ben isterim yani, istemez değilim. Elimde öyle bir imkanım olsa yaparım yani. Öyle bir imkanımız yok. La burada bu kadar viraj var mıydı? Arkadaş klimanın önüne oturduk. Bizi soğutsun diye. Klima gene soğutmuyor, gene soğutmuyor ya. Nedir bu klimadan çektiğimiz? O zaman sizi biraz yolla baş başa bırakıyorum. Yani çekil yani bir zahmet artık. Diferansiyel kilidini kapatamadım. V tuşuna o kadar basmama rağmen kapanmadı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Lan lan lan.
Frene var ya 2-3 kilometre geriden basıyorum durabilmek için. Aa lan dönüş varmış. Az daha karşı bayırı uçuyordum az daha. Öyle. Ama gerçekten de bir şey söyleyeyim mi? Bu Yunanistan derecesini hangi arkadaşımız, hangi şahsiyetimiz yaptı bilmiyorum ama gerçekten de çok güzel bir derece çıkartmış. Lan buradan dönmüyor muymuşuz? Ha, yol düz gidiyormuş ki zaten. Ama benim için gerçekten de çok mükemmel bir şey çıkartmışlar diyebilirim. Şuradan sağa döndükten sonra, sola döndükten sonra bir park yeri gibi bir yer var. Otobüs terminali mi orası? Yok, neresi? Girebiliyor muyum acaba oraya? Ha yok. Girebiliyor. Ben bunu şuraya atıyorum o zaman. Şöyle ağaçların altına doğru. Yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da. Ecel beni alsa da. El frenimizi çekelim. Hiç dışarıdan sürmedik ama olsun. Gene de içinden sürmek bile çok büyük bir zevk verdi takım otobüsünü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum diyorum. Yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.